Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü işbirliğinde etkinlik düzenlendi. Etkinlik çerçevesinde gönüllü gençler köyleri gezerek ata tohumu topladı. Gençlerin gücü, yaşlıların bilgi ve birikimiyle toplanan tohumlar fide haline getirilerek Muharrem Sancaklı Huzurevi'nin hobi bahçesine ekildi.
O yuvarlağın içinde. Zeynep'ciğim. Durun, çizme vereyim mi? Buraya ektik. Bunu atlıyoruz. Burayı açacağız. Evet. Bastıralım. Evet.
Doğa harikası bir yer diyor.
Evet.
Hep Almanca.
Yani yaşamı bu.
Güzel domates yazıyor. Güzel domates yazıyor.
Beraber yapacağız inşallah.
İnşallah öğreneceğim ama. Yani hani çiçekler yetiştirmişse bir
Şöyle açıyorum. Evet. Açtıktan sonra alıyorum. Can suyu
Gülsüm. Bak amcamızı da şey yapalım. Tanıdın mı amcamızı?
Merhaba amca. Eğilemem.
Bakın. Bir kez daha. Çeksene beni. Teşekkür ederim.
Teyzem.
Evet. Bamya tohumu.
Değil mi?
Evet.
Bugün şimdi böyle güzel bir havada, huzur evimizde, huzurlu bir ortamda, büyüklerimizle beraber.
Evet.
Burada sağ olsun hem teyzelerimiz, amcalarımız, bunlar bizim canlarımız, ciğerlerimiz. Aynı zamanda kardeşlerimiz de bugün buranın misafiri. Ata tohumlarına Gençlerimiz önce can veriyor, alıyor bunları, fide haline getiriyor. Daha sonra onları burada yaşlılarımızın gözetiminde, onların elleri de değerek burada onların bahçesinde ekiyoruz.
Evet.
İnşallah mahsul dönemi de hep beraber toplayacağız. Burada amacımız bu yani yok olmaya yüz tutan bizim tarımımızın tamamen kendisi olan bu ata tohumlarımızı tekrar yeniden tarıma kazandırmak, memlekete kazandırmak için bu organizasyon gerçekleştirildi.
Evet.
Burada Gençlik Spor Müdürlüğümüz, Aile Sosyal Hizmetler Müdürümüz konuyu başından beri güzel bir şekilde takip ediyorlar. Ama yaşlılarımız bu işe sahip olacak değil mi?
İnşallah.
Onlar birebir bu işi takip edecek.
İnşallah.
Onların gözetiminde, onların gölgesinde bu işler inşallah güzel bir şekilde meyvesini verecek. Biz de gelip hasatımızı burada yapacağız. Yine böyle güzel bir ortamda. Bu tohumlar tabii dediğim gibi yani bunlar köylerde daha doğrusu artık şimdi bugünümüzde hibrit tohumlar yaygın. Eskiden insanlar işte salatalık ekmek için bunun salatalık ekilirdi, toplanırdı. En dipte kalanlar da kurutulurdu. Daha sonra tohum haline getirilip tekrar fide haline getirilip ekilirdi.
Evet, evet.
Değil mi?
Evet, evet.
Eskiden böyleydi. Şimdi biz bu geçmişte yaşadığımızı, yani bu ürünlerin tekrar tohumunu alıp çoğaltıp yaygınlaştırmayı hedef ediyoruz. Yani eski usul.
Evet.
Köylerde, yani dediğim gibi hani köylerde işte arkadaşlarımız gidip köy köy dolaşıp özellikle böyle köyde 10 hane varsa 10 hanenin bir tanesinde bunu buldular. Bunları getirdiler, topladılar. Bu hale getirdiler. Sağ olsunlar. İnşallah burada yaygınlaştıracağız bunları. Gene köylümüze, vatandaşımıza, buradaki insanlarımıza bunları dağıtmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Yeter mi bu kadar? Yeter mi? Devam edeyim.
Biraz daha ver. Biraz daha. Tamam. Geldim. Birlikte dikmiştik, hatırlıyor musun bunları?
Hoş geldin Ali amca. Hendek kolunda.
Biz hatırlıyoruz amca, unutur muyuz?
Biz hatırlıyoruz Ali amca. Gel buyur.
Domateslerimizi birlikte ekmiştik buraya, tohumlarımızı.